Merhaba çocuklar. Ben psikolojik danışman öğretmeniniz, yani sohbet öğretmeniniz Derya Sarı. Şimdi size iyi dokunuş ve kötü dokunuşun ne olduğundan bahsedeceğim. İyi dokunuş, kendimizi iyi hissettiğimiz, sevgi hissettiğimiz dokunuştur. Annemize sarılmak, arkadaşımız ile oyunda el ele tutuşmak gibi. Kötü dokunuş, canımızı acıtan, rahatsız hissettiren, hoşlanmadığımız dokunuştur. Bir arkadaşın ittirmesi, vurması kötü dokunuştur. Üzülür ve kızarız. Birinin bizi çekiştirmesi kötü dokunuştur. Kimseyi çekiştirmemeliyiz. Herkesin vücudu değerlidir. Sizin vücudunuz da diğer insanların vücudu da değerlidir. Kişisel görünmeyen sınırlarımıza saygı göstermeliyiz. Hem arkadaşlarımızın mahrem sınırına hem de arkadaşlık sınırımıza dikkat etmeliyiz. Hoşlanmadığımız bir dokunuş olduğunda hayır yapma demeliyiz. Şimdi sıra sizde. Siz de hayır yapma deyin. Sizi dinliyorum. Harikasınız, bravo. Çünkü vücudumuz değerlidir. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Görüşürüz.